Esselamu Aleyküm. Müsaadenizle ayağa kalkabilir miyim hocam? Hocam, istikamet kelimesinin etimolojisini yaptınız. Yani çok oturduk bugün de. Ben müsaade isteyeyim ayakta. Ama çok sıkmayacağım. Bu ayağa kalktı daha da oturmaz diye de düşünmeyin. Şöyle kısaca birkaç şey söyleyeceğim. Ondan sonra dağılacağız. Spot ışıkları bizi terletiyor. Siz biraz daha iyisiniz. Biraz daha sabredin. Rabbimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a layık eylesin. Allah Resulü Aleyhisselam'ın peygamberlik öncesi hayatı benim çok fazla ilgimi çekmiştir. Kitap olarak tamamlandı, basılmayı bekliyor. Hep onu düşünürdüm. Acaba vahiy yok, Kur'an yok ve Allah Azze ve Celle tarafından yönlendirilen, kontrol edilen bir hayatı yok. Nasıl yaşıyordu? Çocukken nasıl bir çocuktu? Gençliği, çocukluğu, orta yaşı, evliliği, ticareti. Çünkü işin o kısmı bize çok benziyor. Yani oralardaki davranışları benim o yüzden dikkatimi çekiyordu. Çünkü biz peygamberin bir fiil başımızda bulunduğu bir dönemde değiliz. İkinci bir şey daha var. Gözeden çok uzaklaştık, su çok bulandı. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek beyanları, onun getirdiği prensipler bir hayat halinde her tarafı kuşatmış değil. Sokaklar, caddeler, iktisadi sistem, siyasi düzen Müslüman değil. Biz kendi bireysel hayatımızda, aile hayatımızda İslam'ı yaşamaya gayret ediyoruz. Dolayısıyla sanki İslam'dan önceki o momente dönmüş gibi bir durum var. Öyle olursa ne olur? Nasıl yaşıyordu acaba? Bir kere şunu hemen ifade etmek lazım. Kelime-i şehadette biz abduhu ve rasuluhu diyoruz. Önce kul, sonra peygamber. Zamansal anlamda bir öncelik değildir o ama ona da işaret eder. Yani önce o kuldur, sonra peygamberdir. Ondan önceki peygamber Hazreti İsa Tanrı edinilmiştir çünkü. Bunun için kulluğa özel olarak vurgu vardır Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'da. Bunun için karşısında titreyen adama dönüp diyor ki ben kuru et yiyen bir ananın oğluyum. Çok önemli bir vurgudur bu. Yani doğdum ben. Tarihin bir döneminde meydana geldim. Ondan önce ben de yoktum. Beka sıfatı Allah'a mahsustur. Değil mi? Dolayısıyla karşımda eriyip büzülmeye, böyle halden halle girmeye gerek yok. Ben doğdum, doğdum. Benim bir doğumum var. Ve Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı önceki peygamberlerden ayıran en önemli vasıf da şudur ki hayatının bir döneminde peygamber değildi. Peygamber değildi. Kur'an'da diyor ki La tedri mel kitabu velel imanu. Sen iman nedir, kitap nedir bilmezdin. Hatta وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَى. Oradaki zallen kelimesini tefsirciler, sen arayış içerisindeydin, bunalımdaydın. İç kalakları seni kıvrım kıvrım kıvrandırıyordu. Hakikat nedir? Her şeyin doğrusu nasıl belirlenir? Nasıl yaşamak gerekiyor diye bir ölçü, bir kıstas arıyordun. Bunalımdaydın yani. Vahiy geldi, önce sana istikamet verdi. Hatta ilk Müslüman da kendisidir değil mi? Ayet-i kerime onu da söylüyor. İlk Müslümandır Resulullah. Onun için âmener Resulü deriz. Peygamber iman etti. Yani o da bir süreç yaşıyor. Başıma gelen bu hadise neyin nesidir diye. Onun da yaşamış olduğu bir tereddüt, bir ister istemez bir şaşkınlık dönemi oluyor. Değerli kardeşler, İslam öncesi hayatına dair çok fazla elimizde bilgi yok. Mevcut bilgiler üzerinden bir senaryo inşa etmeye çalışıyoruz. Bir öngörüyle bu böyle olmuşsa, bu vaka gerçekleşmişse bunun sonucunda da bu olmuştur gibi. Hatta Mekke dönemine dair bilgiler de Medine dönemine kıyasla daha azdır. Çünkü biz bitmiş bir filmi izliyoruz. Bugünden olsa kare kare her sahnesinin kaydedilmesi gerektiğini düşünürüz. Ama o gün öyle değildi. Yani İslam 20 yıl gibi kısa bir zamanda meskun dünyanın 5'te 2'sine hakim olacağı düşünülmüyordu. Böyle bir şey akıllara zarar kabul ediliyordu. Onun için de kayda değer kabul edilmiyordu. Şimdi mesela Türkiye'de siyasi partiler var. Diyelim ki hiç böyle seçime bile giremeyen partileri düşünün. Veya işte giriyor da %1 alıyor filan. Bu partilerin kuruluştan itibaren ki sergüzeştilerini kayıt altına almayı hiç kimse akleder mi? Gazeteciler gidip röportaj yapmaz, belgeselciler gidip onun belgeselini çekmez, gerek duymazlar yani. Çok öyle bir mümkün görmezler bu işin. Yani hani parti çerçevesinde düşünürsek iktidara geleceğini çok öngörmezler. İslam'da böyle görülüyordu evvela. Onun için elimizde çok fazla bilgi veri yok ama mevcut bilgiler bize bir şeyler söylüyor. Hepimiz biliyoruz ki çok çileli bir hayatı var Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın. Bir kere babasız dünyaya geliyor. O gün baba her şeydir. Senin ismini bile baban belirliyor. Falancanın oğlu, ismin yok. Baba her şeydir o gün. Babasız doğmak, diyor şair, savaşın ortasında silahsız kalmak gibidir. Eğer 570'li yıllardaysa bu kalkansız kalmak gibidir. Çünkü adam öldüğünde geride bıraktığı zevcesini kardeşleri mal olarak zevcesine el koyuyor ve satıyorlardı. Hatta üvey çocukları da yapıyordu bunu.
Çocuk haksız da değil aslında da. Genç güzel tepki verdi. Öyleydi evet. Şimdi böyle bir dünyada babasız kaldı. Sonra çok kısa bir zaman sonra annesi dünyayı terk etti. Sonra dedesine tutunurken dedesi de gitti. Yani evden eve, elden ele dolaşan bu çocuğa hicran soluklamak kaderdi. Niye? Bu dünyayı vatan edinmesin diye. Çileyle yoğrulmuş bir hayat ancak kıyamete kadar baki kalabilecek bir mesajı taşır ve bir sonraki nesle aktarabilirdi. El bebek gül bebek, bir eli yağda bir eli balda, ballı börekli sofralarda yetişen bir çocuk asla sorumluluk altına giremez. Resulullah'ın çocukluğunda bunu görüyoruz. Öyle yaşamıştı. Ve Allah Azze ve Celle belki de kainat projesini bir şahsa gördüreceği için üzerinde minnet olsun istemiyordu. Baba da bir minnet duyar. Bakar, evladım diye övünür. Ben yaptım filan diyebilir. Bir üzümü çelimsiz bir çöple veren Allah, kainatı değiştirecek insanı babasız, anasız, dedesiz, kimsesiz yetiştiriyordu. Bu insanlığa meydan okumaktır. Dünyayı değiştirecek kişi sizin anladığınız şekilde esbaplar dairesi çerçevesinde gelmeyecek. Hiç kimsenin ihtimal vermediği, hiç kimsenin en ufak bir tahminde bulunmayacağı kişiyle gerçekleştirecek. Şair der ki, kuş kuludur kanadının, uçamaz yoksa. Eğer bir kuş kanatsız uçuyorsa sebepler çerçevesinin üstünde bir irade var demektir. Kuş kanatsız kaldı, babasız kaldı. Bir insanın babaya olan ihtiyacı anne rahmine girdikten sonra biter, aldı. Anne ile ilişkisi 2 yaşında bitiyor. Hatta 2 yaşına kadar, bugünkü pedagoglar onu söylüyorlar. 2 yaşına kadar müstakil bir varlık olarak bile görmüyor çocuk kendini. Annenin bitişiği, yapışık, ona yapışık olarak kabul ediyor. Sonra 2 yaş, 3 yaş artık anneye olan ihtiyaç da bitince onu da aldı. Dede. Dede bir güçtür, dede tarihtir. Hele de Abdülmuttalip gibi bir dede. Kureyş efendisi, Kureyş büyüğü. Onun terbiyesinde, gölgesi altında yetişti. Dağlara yem sepin de kuşlar aç kalmasın diyen cömertliğiyle maruf bir insanın dizinin dibinde terbiye gördü. Onun da vazifesi bitince onu da aldı. Sonra amca evi. Amca evi en zor dönemlerdi. Akran zorbalığı diye bir şey vardır. Ne kadar olursa olsun, ne olursa olsun amcasının evinde akranları olan amcasının çocuklarıyla o eve ait olmayan bir şekilde yaşamak zorunda kalmıştı. Birisi diyor ya hani, annem öldüğünde teyzemin yanına gittim.
Makarnayı seviyordum. Tabağım bitti, bir daha isteyemeyince annemin öldüğünü orada hissettim diyor. Teyzemden bile isteyemedim. Fatıma binti Esed, Ebu Talib'in hanımı, anamdan sonra anam diyordu Resulullah ona. Şöyle bir rivayet nakledilir siyer kitaplarında. Yemeği ortaya koyuyorum, herkes yemeğe dalıyor, Muhammed aç kalıyor. Niye? Birincisi yetim, öksüz, misafir, sığıntı orada. Ne neticede o evin halkından değil. Sonra mecburen arkadan onu özel olarak doyuruyordum diyor. Bu yokluklar, bu çile, bu ızdırap, bu sıkıntı çelik gibi bir iradeye sahip insan meydana getirdi. Amcasının devesinin yularına yapışıp beni burada bırakıp nereye gidiyorsun, ben de geleceğim dediğinde çok iyi bir tüccar olmanın adımını atmıştı. Ama o iradeyi herkes o gün gösteremez. Çok küçük yaşta bir meslekle iştigal eden mümareset kesbeder. Bu kadar küçük yaşta bir tüccarın, hem de mahir bir tüccarın elinin kontrolünün altında gelişmiş olması onu çok iyi bir tüccar yaptı. Hayatın evreleri birbirinin devamı gibidir. İyi bir ilkokul, iyi bir ortaokula seni sevk eder. İyi bir ortaokul, iyi bir lise kazandırır. İyi bir lise, iyi bir üniversite, iyi bir üniversite, iyi bir hayat. Şimdi çocukluğundaki o yaşamış olduğu çileli günler, ızdıraplı sahneler, iki büklüm belki kim bilir çektiği çileyi, yaşadığı acıyı bir insanın idrak etmesi mümkün değil. Babasızlık öyle, anasızlık öylesine. Çobanlık yapmış, hayatın dışında kalmış, koyun gütmüş, sonra ticaretle uğraşmış, sorumluluk sahibi, başarmak zorunda. İyi bir tüccar olması onu aynı zamanda Hazreti Hatice validemiz gibi birinin eşi kıldı. Hem de evlilik teklifi alarak ha. Değil mi? Dünya tarihi gelişti, gelişti, modernizm bilmem ne falan, hala erkek kadına teklif ediyor. Bir de diz çöküyor deve gibi. Garip şeyler oluyor mesela. O gün Hazreti Hatice annemiz bizzat kendisi teklif ediyor. Ve o dönemdeki değerli kardeşler, gençliğindeki o duruşu, halleri, hareketleri, sorumluluk sahibi olması ve sürekli bugün empati diye sevmediğim bir kelimeyle ifade edilen diğer gamlığı, başkasının derdiyle dertlenmesi, insanlık diye bir ızdırabının olması. Her şey yerindeydi. Ticareti yerindeydi, geliri iyiydi, evi güzeldi, eşi güzeldi. Hazreti Hatice çok güzel olduğu için çok fazla evlilik teklifi alan bir kadın. Çocukları da vardı, her şey yerindeydi ama içinde sürekli olarak yanan bir ateş. Çünkü insanlık zulüm altında inim inim inliyor. Çünkü çocuklar, kız çocukları diri diri toprağa gömülüyor. Bazı rivayetler birkaç tane çocuğu diri diri toprağa gömmekten kurtardığını da bize nakleder. Değerli kardeşler, Allah Resulü seçilmiş bir peygamberdir ama bu seçim rastgelen olmaz. Yani böyle olta atar gibi kime denk gelirse şeklinde olmaz. Kelamcılar, Melikşah Hocam da burada şimdi. O olmasa daha rahat olurdu da söylerdim de. Kelamcılar çok tehlikeli oluyor. Kelamcılar der ki nübüvvet dediğimiz şey hem kesbidir hem vehbidir. Doğru mu hocam? Bak dedim ya işte doğru mu diyorum, doğru demiyor yani. Netice itibarıyla sen iradenle ortaya bir hayat koyarsın ve Allah da seni seçer. Bir portakal da mucizedir. Ama biz portakalın o mükemmel hale geliş sürecindeki bütün gelişmeleri bugün keşfedebiliyoruz, anlıyoruz, okuyoruz, öğreniyoruz. Şimdi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın bu geçmişindeki çocukluğundaki ızdıraplar, çileler, yaşamış olduğu sıkıntılar, talihsizlikler, daha doğmuş anasının koynuna sarılacağı sırada bir veba oluyor ve gurbete çıkıyor. Hayat gurbet. Hiçbir yeri vatan edinmesin. Ana kucağı da dahil bir hafta sonra. Değil mi? Derler ki üç çeşit aidiyet vardır. Bir, ebeveyn aidiyeti, aile aidiyeti ve toplumsal aidiyet. Bu üç aidiyet sistemli işleyen insanlar normal insanlar olurlar. Fakat bu üç aidiyeti gelişmemiş, yani anne baba aidiyeti oluşmazsa aile aidiyeti oluşmaz. İkisi de oluşmadı. O olmazsa toplumsal aidiyeti oluşmaz. O da oluşmadı. Bunlardan sonra diyor soyut bir aidiyet gelişir diyor. Bugün pedagoglar diyor. Yani artık eşyaya, hadiseye, insana değerler üzerinden yaklaşır. Kabilemden diye, doğru diye peşine gitmez. Gerçeğin peşinde olur. Hakikatin arayışı içerisinde olur. Onun için ayet-i kerime diyor sen inim inim inliyor, kıvrım kıvrım kıvranıyordun da hakikatin arayışı içerisindeydin ve 40 yaşında o Kadir gecesinde geldi vahiy seni evvela o girdaptan kurtardı. Önce seni kurtardı. Onun için Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşadığı çileli hayatın en neticede insanlığa istikamet verecek bir vazifeyi tekellüf etmesi gibi bir hikmeti vardı. Tolstoy'un Anna Karenina romanı şöyle başlar. Okuyan var mı o romanı? Şöyle başlar. Bunu da söyleyeyim de bitireyim. Tolstoy'la bitirmek de biraz garip oldu ama Mevlüt'te. Diyor ki mutlu aileler hep birbirine benzer. Mutsuz ailelerin ise hikayeleri hep özeldir. Mutsuzluk benzemez. Şimdi mutlu ailenin çocuklarından sıradan çocuklar çıkıyor. Ama sorunlu, ızdıraplı, gerçekten, gerçekten böyle çile çekmiş ailelerde, sorunlu, böyle sıkıntıyla geçirmiş ailelerden büyük dahiler çıkmıştır. Çünkü durgun sular mahir kaptanlar yetiştirmez. Selam ederim efendim.